Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün magnolia tatlısı yapacağım. Ee, onu göstermek istiyorum size. Şimdi tatlı için kullanacağımız malzemeler bir paket süt, bir paket krema, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir tane yumurtanın sarısı, bir tane vanilya, bir bardak toz şeker. Kullanacağınız meyveler çilek olur, muz olur, isteğe bağlı. Oreo'lu yapacağım ben. O yüzden iki paket Oreo var. Şimdi vanilyayı döktükten sonra kremada sıra. Ama kremayı dökmek için birazcık bekleyeceğiz. Çünkü bu muhallebinin birazcık ılıması, yani soğuma yakın bir kıvam alması gerekiyor. Ondan sonra kremayı döküp karıştıracağız. Yani kremayı gösterdin, krema nerede onu dökmedin demeyin, o en son. Şimdi <laughs> görünüyor mu? Şimdi bu e, muhallebimiz ılınırken, yani soğumaya başlıyorken biz de bisküvilerimizi robottan çekelim, toz haline getirelim. Bisküvileri robottan geçtim. Böyle ufak olacak bunlar. Elinizle de bunları parçalayabilirsiniz. Normal büyük robottan da geçebilirsiniz. Ben böyle el blenderından geçerek yaptım. Şimdi e, meyveleri keselim. Muhallebimiz soğudu, yani ılındı. Buna krema ekliyorum ben.
İhtimali bunu asla kabul edemez.
Evet, şimdi ben e, kupları doldurdum. Şimdi üzerine e, Antep fıstığıyla süsleyeceğim ama siz böyle servis edebilirsiniz. Şöyle biraz renkli olsun diye. Evet, ben magnolialarımı bitirdim. Güzel oldu. Son halini göstereceğim size. E, tarifini zaten aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. İnşallah yaparsınız. Çok seversiniz. Çok beğenerek yersiniz. Yaparsanız, severseniz e, yorumlarda bunu da bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.